Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu yeni haritadaki ikinci bölümüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayvanlara biraz yem kardım arkadaşlar. Saman makinemiz yok. Onları getireceğiz saman için arkadaşlar hayvanların altına. Şöyle traktörümüzü sürelim. İçeriden sürüyorum. Bu Massey Ferguson 5713S. Şuradan biraz tam karışık şeyimiz yok. Yayınımız yok arkadaşlar. Hayvanlarımıza dökelim. Bu sağ tarafa da dökebilirdi. Ama olsun, fark etmez. Yine de dökülüyor arkadaşlar. Sıkıntımız yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle şu samanımız yok bir. Krot. Krot nasıl vereceğiz ki? Krot'u nereden veriyoruz onu bilmiyorum. Traktörün sesi dinleyin arkadaşlar bak. Şöyle. Arkadaşlar şimdi çimi toplama işini yapacağız arkadaşlar elektrikli traktörümüzle. Burada elektrikli traktörümüz var. Bugün elektrikli traktörümüzü kullanacağız. Zaten sesi hiç duyulmuyor. Evet. Şöyle geri ileri. Şöyle başlayalım değil mi arkadaşlar? Şöyle açalım. İndi. Sesi yok arkadaşlar bu traktörün. Çok sessiz bir traktör. Aslında bu tam çim biçmek için uygun bir traktörümüz. Şöyle yapalım. Güzel bir traktörümüz arkadaşlar bu. Hatta bunu şurada bir tarlamız var. Oranın otunu da toplasak olur. Makineyle de toplasak olur. Şuralarda saçılmış çimlerimiz var.
Gördüğünüz gibi elektrik işareti var orada. Şarjı ne kadar olduğu. Kaç kilometre yapıyor? 43 kilometre yapıyor arkadaşlar. Bak şöyle. Lastikleri Michelin. Arkadaşlar şu büyük traktörümüzle toplayacağım çimlerimizi. Massey Ferguson'la. Şöyle indirelim. Bu arkadaşlar arkadaki makine de yeni gelen haritayla var. Bu çim makinesi, toplama makinesi. Lastikler bile ne bu haritada çok güzel arkadaşlar. Traktörün lastikleri. Yani daha bir gerçekçiliğini gösteriyor şu an. Böyle içeriden sürüyor. Yani ibresi, ötesi hepsi çok güzel arkadaşlar. Aslında burayı komple biçmem lazım. O şekilde toplamam lazım. Daha karlı. Arkadaşlar bir dahaki bölüme şu dağda bir tarlamız var. Oranın çimini biçeceğiz. Satın alacağız. Hatta o bir dahaki bölümü olur olmaz da 5. bölüme falan oraya gitmiş oluruz.
Bilgisayarımız sabahtan beri, yani akşam 12'den saat kaç şu an? Saat 2'ye kadar çalış arkadaşlar. İşlemci biraz ısınmış olabilir. Bayağı da çalışıyor şu an. İkinci bölümü de çekmem amacı çekmeyecektim. Bilgisayarı biraz dinlendirecektim. Mecburen çekmek zorunda kaldım arkadaşlar, izleyin diye. Ya, tam da toplayamadım. Bu kadara yeterli mi? Yeterli. Yeterli arkadaşlar, bu kadar için, hayvanlar için. İnekler için bence yeterli. Şöyle dökelim. 13 ton, 13,5 ton. Bakalım. Çim güzel arkadaşlar. Saman ve kuru ot lazım. Tam karışık yayın eksik. Bir de saman. Bir tane şuradan. Hayvanlar için hangisiydi? Arkadaşlar saman makinesi almam lazım. Bu değil. Bir saniye arkadaşlar. Şuradan. Bunu alacağım arkadaşlar. 25.000 euro. Şurada bizim bir traktörümüz var. Neredeydi? Evet. Hem bu arada bu traktörümüzü de tanıtmış oluruz arkadaşlar. İleride daha güzel bölümler gelecek arkadaşlar. Şu an haritaya yeni başladık. Tam şeylerin net nasıl olduğunu bilmiyorum. Ondan dolayı. Yani güzel oldu büyük ihtimal haritamız. Şuradan kestirmeden gidelim. Bunun kornası nasıl ki? Evet, bu da güzel. Burada insanlar var. Trenden çabukça geçelim. Tren ne oldu bilmiyorum. Tren çalışıyor mu çalışmıyor mu şu an arkadaşlar? Tam bilgim de yok.
Çiftliğimizin yeri çok güzel arkadaşlar. Çiftliğin yeri 10 numara. O yaptığım yer de güzel oldu. Yukarıdan giriş yok. Sade giriş buradan. Şöyle. Bu burada dursun. Da stop edelim. Şöyle bıraksak düşer mi ki? Düşer herhalde. Düş lan. Düşmedi. Tamam, düştü. Oldu. Bir tane daha atalım arkadaşlar. Bu arada oyunumu bakayım, bir kayıt yapalım. Otomatik kayıt var da yine de ben kayıt yapıyorum arkadaşlar. Bazenleri oyunda Epic Game'den aldığım zaman oyunda sıkıntı oluyor arkadaşlar. Kayıtları siliyor. Yani yaptığın işler boşa gitmiş oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı lan sen de düşmedi. Şöyle düşer. Traktörler güzel. Şöyle. Bunun hortumu neredeydi? Şöyle, evet. Ha, öbür saman da döküldü. Tamam. Şu traktörümüzü biraz geri alalım. Şöyle.
Bayağı da saman gitti arkadaşlar. Hemen hemen bir tane daha gider buraya. Tamam, almadı. Bu kadar aldı. Samanımız full arkadaşlar. Biraz kuru otumuz eksik. Kuru ot veya silaç. Yani kuru otu nereye döküyoruz bilmiyorum da. Herhalde şuraya büyük ihtimal. Arkadaşlar bölümü burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni gelen arkadaşlar varsa kanalıma abone olursa çok sevinirim. Diğer videomda görüşmek üzere. Güzel olmuşsa arkadaşlar yazabilirsiniz yorumlara. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.